Arkadaşlar selamun aleyküm. TikTok Türkiye'nin düzenlediği Onur Sermik'in takım olarak, kaptan olarak seçildiği bu platformun öncü yayıncılarından ve öncü ailesinden biri olarak sizin sayenizde böyle bir göreve getirildiğim için size çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun öncelikle. Sedatcan kardeşimizle bir PK'mız var. PK'ya geçmeden önce Paşa abiyle alakalı ufak bir açıklama yapacağım. Paşa abi bugün bana telefon açtı. Sedatcan'ın kendisiyle ilgili, Sedatcan'ın takımının onun için özel olduğunu söyledi. Kendisinde yerinin ayrı olduğunu söyledi ve bu yüzden destek vereceğini, hakkının da helal etmesini istedi. Benim ona hakkımı helal etmesini istedi. Ben de hakkımı helal ettim. Bu platformda herkes herkesi destekleyebilir. Paşa abi bize her zaman destek olmuştur. Gönlü tertemiz, kalbi tertemiz bir insandır. Benim de hakkım helal olsun. İnşallah kazanan ben olacağım bittiğinde. Çok güveniyorum kendime. Her zaman böyle oldu bu. Size güveniyorum çünkü biz rakam olarak bu platformun en yüksek rakamıyız. Tıklanmalarla, sadece tıklanmalarla bile herkesi yenebiliriz yani. Sizden rica ediyorum. Beni kimseye mahcup etmeyin arkadaşlar. Bir kere mahcup oldum bu platformda. Background'unu biliyorum ama olsun. Bir kez daha mahcup olmak istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Abilerimi çok seviyorum. Abilerime çok güveniyorum. Kardeşlerime çok güveniyorum. Çok güveniyorum. Buradan elim boş dönmeyeceğimi ve kazanarak döneceğimi düşünüyorum. Son maç. Şu anda 3-2 öndeyiz. Biz ikimiz takım kaptanı olduğumuz için Sedat Can'la 2 puanlık maç olacak. Yani kim kazanırsa o 2 puan kazanmış olacak. Bu sebepten dolayı bu maçı kazanan takımını da şampiyonluğa taşımış olacak arkadaşlar. Sedat Can'ı ben şimdi alıyorum yayına. Merhabalar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Çok özür, bir dakika. Heh, şu sesi takayım.
İlk defa şu anda karşılaşıyoruz.
Selamünaleyküm.
Şu anda tanışıyoruz. Merhabalar.
Evet. Merhabalar, nasılsın? İyisin inşallah Onur kardeşim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Eyvallah. Allah'a çok şükürler olsun. Ben de iyiyim.
Yarış benim beklediğim gibi gitmedi açıkçası. Ben buraya kalmaz diye düşünmüştüm biraz. Kendime çok güvendim. <laughs>
Eyvallah. Hayırlısı olsun kardeşim benim. Ya sonuçta bu bir yarıştır hani eğlencedir. Eğlence platformudur.
Kim kazanırsa 2 puan biliyorsun kuralları.
Biliyorum.
Sen kazanırsan senin takımın kazanıyor.
Biliyorum.
Ben kazanırsam benim takımım 3 tura çıkıyor. 3 PK atıyoruz. 2 olan kazanıyor.
Evet.
Üçüncü PK'ya gerek yok eğer yenersem.
Şu anki Aynen. Şu anki PK'da Onur kazanırsa onun takımı kazanıyor. Bitiyor.
Hayır, kazanıyor.
Ben kazanırsam İki olan kazanıyor ve iki olup da bitiren komple takımı bir üst tura çıkmış oluyor.
Elenmiş oluyor diğer takım. Ama ben sana bir şarkı söyletmek isterim. Yensem de yenilsem de 3. PK.
Eyvallah. Tabii her zaman, her zaman canımsın benim.
Var yayında çünkü.
Bu arada çok özür dileyerek söylüyorum. Benim takımım biliyor.
Paşa abim benim takımıma destek oldu. Biyolandi abi de senin takımına destek oldu.
Ben gerekli açıklamayı yaptım az önce.
Efendim?
Ben gerekli açıklamayı yaptım ama sen de söyle.
Tamam. Bir de ben yapacağım. Şu anda farklı şekilde yazanlar var. Ve bu şekilde kimsenin yazmasını istemiyorum. Şu anda pardon bir dakika. Daha başlamıyoruz.
Daha değil, şu an değil.
Kimsenin yazmasını istemiyorum.
Yok.
Lütfen.
Paşa abinin bugün bana açtığı telefonu, seninle olan durumunu her şeyden haberdarım. Benden helal aldı Paşa abi.
Eyvallah.
Burada bir art niyet yok, kötü niyet yok. Her zaman bize destek olmuştur. İstediği destekleyebilir ama bugün Allah yardımcısı olsun Paşa abinin şu anda diyorum.
Eyvallah.
Burada çok gelen
Ben de oradaki herkesin Allah yardımcısı olsun diyorum. Herkese selam söylüyorum bu arada.
teşekkür ederim. 20 saniye sonra başlayacak. Bay Yargı ve Ümit Karakaya da burada.
Eyvallah.
Zaten
Bay Yargı Baba'ya selam olsun. Selam olsun. Ümit Karakaya selam olsun.
gelenleri göreceksiniz arkadaşlar. Kimlerin geleceğini göreceksiniz biraz sonra.
Can dostum Zülfikar hoş geldin. Şeref verdin. Evet.
Evet.
Son saniyeler dostlar şu anda. Son saniyeleri yaşıyoruz.
Kapatalım.
Evet.
Sedatcan birbirimizin sesini kapatalım.
Seste sıkıntı yok. Nasıl istersen.
Tamamdır. Ben bastım şimdi, geldi mi? Evet arkadaşlar.
Kimse
Arkadaşlar gün bugün, gün bugün Monark!
bizden
Monark hoş geldin Monark! Çalamaz. Monark. Biyolendi, Biyolendi, Biyolendi. Abi son saniyeye kadar bana bir pusu olacak. Sakın durmayın, sakın durmayın Biyolendi abi. Biyolendi, Aytekin abi. Arkadaşlar parmak. Aytekin abim, şerefli, namuslu adam. Arkadaşlar bir kere mahcup oldum bu platformda. İkincisi olmasın. Sadece bu kadar diyorum size. Sadece bu kadar diyorum. Karşı taraf bekliyor, bekliyor. Adem Karnıcı. Adem Usta Otomotiv hoş geldin. Adem Karnıcı. Şerefli, namuslu adam. Arkadaşlar bu platformun en çok izlenen yayını şu anda bu. Bütün TikTok burada. 44 bin kişiyiz. Herkes parmağını dokundursa kaybetmeyiz. Size güveniyorum, size. Bunu kazanan kazanacak. Celia hoş geldin.
Boss hoş geldin Boss. Adını unuttuklarımın hepsinin adını tek tek okuyacağım arkadaşlar PK bittikten sonra. Haberiniz olsun. 45.500 kişiyiz. Hadi! Abi 47.000 kişiyiz. Ben diyorum ki zamanıdır. Zamanıdır. Benden bütün kardeşlerime gelsin. Benim yanımda olun. Lütfen bir kez daha yapamam. Bir kez daha yapamam bak o mahcubiyeti.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında,
Son dakika pusu var pusu. Son dakika yağacak oraya.
yalnız değilsin.
Celia. Vienna teşekkür ederim. Vienna da burada.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin.
Boss burada boss.
Ben varım yanında, yalnız değilsin. Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Arkadaşlar 50.000 kişi, 50.000. Ulan 50.000 kişi parmaklasak bitiririz. Beni parmaklasanız 50.000 kişi. <laughs> Hadi. Aytekin abi. Bugün herkese destek verdi. Herkese Allah senden razı olsun. Aytekin abim benim. Biyolendi.
Ne çıkar bu
Arkadaşlar son bir dakika. Ben atı hazırlıyorum. Üsküdar'ı geçelim. Hadi. Abi pusu var pusu. Pusu var pusu. Bay Yargı. Bay Yargı. Hugo geldi. Hugo. Bay Yargı ile Hugo geldi. Memati geldi. Abdülhey geldi.
Geldim işte dostum,
King Dede geldi. King Dede.
yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değil.